Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Bugün on iki Nisan iki bin yirmi beş Kocaeli İzmit'ten sizlere sesleniyoruz. Görmüş olduğunuz beyaz incir, beyaz iri cinsi, böyle yumruk kadar olan bir incir cinsi. Şimdi bu incirin e, daha önce de biz e, geçen yılda videolarını çekmiştik. Bu yılda sizlerle paylaşmak istedim. Hani bu haliyle, daha tam dalların oluşmadığı haliyle göstermek istiyorum. Şimdi incir bahçelerini ben geziyorum. Yani genelde bunu profesyonel olarak yapanlara zaten söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Onlar zaten işi biliyorlar. Bilmeseler para kazanamazlar. Şimdi bakın, biz inciri buraya fidanı, ben bunu ufak bir fidandan, hatta güzel bir yerde bir fidan görmüştüm, e, meyve görmüştüm. Onun dalını kırarak e, diktim bir yerde, saksıda yetiştirdim. Sonra gelip buraya diktim. Şimdi yaklaşık elli santimden biz bunu taçlandırdık. Bakın şöyle. Taçlandırdıktan sonra içe gelen dallarını ben zamanla tamamını kestim. Bakın şöyle bakın. İncir ağacında normalde ben geziyorum bahçeleri. Yani bu evlerin önünde incire hiçbir şey dokundurmamışlar. E, olmuş obur. E, hiçbir dalı gözükmüyor. Her yerden bir dal çıkmış. Dolayısıyla ne oluyor? İncir vermiyor diyor. Ama bu geçen sene inanın, yani burası bir site. Bu incirden herkes yedi. Yani çünkü burada meyve verecek dallar dış dallar. Şöyle bakın. Taze dallar. Bunları biz iç dalları alarak hem orada oburlaşmayı önlüyoruz, hem de oradaki dalların kartlayıp, hani kartladığı zaman incir e, meyve vermez. Biz dış dalları açarak, bakın şöyle şurada görün. Mesela geçen yıl burayı açtırmışız. Dışa, dışa verdirmişiz. Aynı şekilde bakın şöyle, hani buradan şu içe doğru giden değil, hani dış tarafa doğru, şöyle dış tarafa doğru keserek e, ağaca e, şöyle uzaktan da göstereyim, bir e, form vermişiz. E, dolayısıyla bu rüzgarı her yerden aldığı için, e, güneş de aldığı için, güneş e, çünkü bu incirin canı, güneşi de aldığı için e, meyve verimi fazla oluyor. Burada aynı şekilde siyah patlıcan inciri dediğimiz bir incir, bakın şöyle, yani toprak sonradan üzerine geldiği için bunu daha alttan kesmişim ben. Burada e, dört tane dal bırakmışım, taç bırakmışım. O filizleri e, her birini ayrı tarafa, birini işte dört tarafa ayırarak içte bakın, iç dallarına bakın, içeride dal göremezsiniz. İşte rüzgarın ve tozlanmanın sağlayabilmesi için, güneşin güneş ışınlarından e, rahatça alabilmesi için ne yapmışız? E, iç taraflarını e, boş bırakmışız. Ben burası hani bir site. Bakın şöyle üst üste gelecek dalları tamamını kesmişim. Bak şurada bakın kesmişiz. Ne yaptık burada? Yani bize bu dal yeter. Buradan verecek olan, hani bazısı kıyamıyor. İşte ya işte kesmeye kıyamıyor. İnciri Ne kadar keserseniz, hatta bilinçsiz bile kesseniz o kadar çok incir verir. Çünkü incir e, ilk yıl e, filizlerinden daha gür, daha iyi meyve verir. Yani bıraktığımızda, kendi haline bıraktığımızda e, incir meyveleri önce küçülmeye başlar. Sonra da ağaç kendi kendini bitirir zaten. Bakarsınız ki hiç meyve vermemiş. Bakın bu şekilde yaparsanız e, deneyin. Bizden yardım olmak isteyen, yardım isteyene de yazarlarsa her türlü yardımı yapmaya hazırız. Ee, şöyle bakın, hem ağaca çıkması kolay. Ee, yani burada inanın e, kadınlar bile rahatlıkla, yani belli yaştaki kadınlar bile, yani kadınlar derken e, gençler zaten çıkar. Belli yaş üzerindeki kadınlar bile ben gördüm bu ağacın üzerine çıkıp rahatlıkla e, meyvesini yiyebiliyorlar. Bakın her yerden rahatlıkla ayağınızı koyup elinizi uzatıp yiyebileceğiniz şekilde. Çünkü biz dış taraflara taşlandırma yaptığımız için e, ne oluyor? Rahat rahat her yerden meyve alabiliyor. Biz bunu bıraksaydık, şöyle buradan kesmemiş olsaydık yukarıya doğru gidecekti. E, dolayısıyla hem erişmesi zor olacaktı hem de e, güneş ışınları iç taraflara gelmeyecekti. Şimdi iç taraflardan güneş vurduğunda şu, bakın şunların hepsi meyve de olacak. Allah nasip ederse yaşarsak e, meyve zamanı da bunları çekeriz, sizlerle paylaşırız. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun.